Zaza, milletin eline taş verirken düşünmedin mi ki bu Memati kendine gül atana kafa atıyor? Acaba bize ne atar diye?
Biz sevdiğimize taş atarız. Sevmediğimize toprak atarız.
Atma atma, hava atma. İlla atacağım diyorsan git İskender'e hava at.
Memati, sırtını devletin gayasına yaslayanın yanından gelim. Sağ selam var. Bak ben yaslandım halimi görüsün. Bari Memati yaslanmasın diye.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.